Dört büyük melekten birisi olan Cebrail aleyhisselam, meleklerin efendisi ve Yüce Allah'a en yakın olan melektir. Cebrail aleyhisselam, Allah'tan aldığı emirleri peygamberlere ulaştırarak elçilik görevini yerine getirir. Peygamber Efendimiz'e ilk Hira Dağı'nda görünmüş ve ilk vahiy Hira mağarasında ona iletmiştir. 600 kanadının olduğu rivayet edilir. Peygamber Efendimizin huzuruna birçok kez insan suretinde inmiştir. Ayrıca bu güçlü melek, insan kılığına girip birçok savaşta da yer almış ve savaşların kazanılmasında yardımcı olmuştur. Yahudi ve Hristiyanların kutsal kitaplarında da Cebrail, olağanüstü güçlere sahip olan bir melek olarak geçmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Cibril, Ruhul Kudüs, Ruhul Emin, Ruh ve Resul şeklinde 5 değişik isimle ifade edilir. Cebrail'in varlığını inkar etmek küfürdür. Çünkü onu inkar etmek, peygamberliği inkar etmektir. Dört büyük melekten birisi olan Azrail aleyhisselam, eceli gelen tüm canlıların canlarını almakla görevli olan güçlü ve hızlı bir melektir. Kur'an-ı Kerim, onun görevinden şöyle bahseder. Sizin için görevlendirilen ölüm meleği canınızı alacak, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Azrail aleyhisselam o kadar güçlü bir melektir ki, eceli gelen canlıların çokluğu, uzaklığı, yakınlığı Azrail aleyhisselamı yormaz. Eceli gelen canları bir saniye bile öne almadan ve geciktirmeden alır. Azrail aleyhisselam bu görevi yerine getirirken tek başına değil, ona yardım eden meleklerle birlikte yapar. Kur'an-ı Kerim'e göre Azrail aleyhisselam, can almakla görevli olan meleklerin lideridir. Yüce Allah'ın nihayet birinize ölüm geldiği vakit, elçilerimiz onun canını alır ve onlar görevlerinde asla kusur etmezler ayetinden onların birden fazla oldukları anlaşılır. Azrail aleyhisselam, iyi kulların canlarını alacağı zaman onlara şefkatle yaklaşır, selam verir ve canlarını incitmeden alır. Kötü kullara ise korkunç görüntüsüyle görünüp onları korkutur ve onlara eziyet çektirerek canlarını alır. Birinci sura üfürüldüğünde Azrail aleyhisselam hariç bütün canlılar ölecektir. Yüce Allah, bütün yaratılmışların arasında hayatta kalan Azrail aleyhisselama şöyle buyuracak.
Ey Azrail! Nebilerime, Resullerime, dostlarıma ve kullarıma ölümü tattırdın. Bugün ben hariç her şey yok olmaya mahkumdur. Şimdi sıra sende, kendi canını al.
Azrail aleyhisselam Yüce Allah'a yalvaracak ve ondan merhamet isteyecek. Ancak Yüce Allah ona kesin bir emir verecek.
Ey Azrail! Sağ elini sağ yanağının altına koy, cennetle cehennem arasına yat ve canını ver.
Azrail aleyhisselam da bu şekilde Allah'ın emriyle can verecektir.
Dört büyük meleklerden birisi olan Mikail aleyhisselam, doğa olaylarından sorumlu çok güçlü bir melektir. Kar, yağmur ve dolu yağdırma, bulutları sürükleme, rüzgarları estirme, selleri akıtma, deprem ve benzeri doğa olaylarından sorumludur. Ayrıca yeryüzündeki bitkilerin ve ekinlerin yetişmesinde ve bütün canlıların rızıklarının dağıtılmasında görev yapan meleklerin lideridir. Kur'an-ı Kerim'de ismi açık bir şekilde geçen iki büyük melek vardır. Birisi Cebrail aleyhisselam, diğeri de Mikail aleyhisselamdır. Yüce Allah buyuruyor.
Her kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman olursa bilsin ki Allah da inkar edenlerin düşmanıdır.
Cebrail ile Mikail aleyhisselamın özel isimleriyle Kur'an'da anılması Allah katında çok değerli olduklarını gösterir. Cebrail aleyhisselamdan sonra peygamberlere vahiy getiren ikinci melek Mikail aleyhisselamdır. Peygamber Efendimiz Mikail aleyhisselamla birçok kez görüşmüştür. Bedir Savaşı'nda Müslümanların yardımına gelen melek ordularının kumandanlarından birisi Mikail aleyhisselamdır. Ayrıca Cebrail ve Mikail aleyhisselam Uhud Savaşı'nda beyaz elbiseli iki insan kıyafetinde Resulullah'ın sağında ve solunda durup onu bütün güçleriyle korumuşlardır. Peygamber Efendimiz buyuruyor.
Her peygamberin gök ehlinden iki, yer ehlinden iki veziri olur. Benim gök ehlinden vezirlerim Cebrail ve Mikail aleyhisselam, yer ehlinden vezirlerim de Ebu Bekir ve Ömer'dir.
Dört büyük melekten birisi olan İsrafil aleyhisselam, sura üflemekte görevli olan çok güçlü bir melektir. Peygamber Efendimiz surun kendisine üflenen bir boru ya da boynuz olduğunu haber vermiştir. Fakat bu boynuzun mahiyetini biz insanlar bilemeyiz. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden anlaşıldığına göre İsrafil aleyhisselam sura iki defa üfleyecektir. Birinci üfürüşte çok dehşetli ve yıkıcı bir ses ortaya çıkacak. Allah'ın diledikleri hariç her şey yok olacak ve kıyamet kopacaktır. Yüce Allah buyuruyor.
Artık sura bir defa üflendi. Yeryüzü ve dağlar kaldırılıp birbirine tek çarpışla çarpılıp darmadağın edildiği zaman, işte o gün olacak olur, kıyamet kopar.
İkinci üfürüşte ise yaratılan bütün varlıklar dirilecek ve hesap vermek için mahşer yerine gideceklerdir. Yüce Allah buyuruyor.
Sura üfürülür, bir de bakarsın ki kabirlerden çıkmış, Rablerine doğru akın akın gitmektedirler.
İsrafil aleyhisselamın sura üflemenin dışında başka görevleri de vardır. İsrafil aleyhisselam, varlıklara hayat verme eyleminde Yüce Allah'ın emirlerini harfiyen uygular. Ayrıca Levh-i Mahfuz'da görevli olan meleklerin lideridir ve önündeki Levh-i Mahfuz'a bakarak meleklere görevlerini anlatır.